Merhabalar. Bugün Bölgesel Analiz TV'de Kosova'nın bağımsızlığının 12. yıl dönümünü ve bölgeye, Balkanlara olan etkilerini konuşacağız. Bildiğimiz gibi Kosova geçtiğimiz hafta başında Sırbistan'dan ayrılarak bağımsız olmasının 12. yıl dönümünü kutladı. Avrupa'nın bu en genç devletinin kurulmasındaki süreç ve sebepler aslında ne yazık ki tarih boyunca Balkanların bir ateş çemberi, bir barut fıçısı gibi anılmasının nedenlerinden çok da farklı değildi. 1991 yılından itibaren Yugoslavya Federasyonu'nun dağılması sürecindeki en son bağımsız olan devlet Kosova olmuştur. Ve 20. yüzyıl boyunca biz Kosova'da Arnavut ve Sırp çatışmalarının gölgesinde bir dünya düzeni izledik. Arnavutlar bağımsızlıkları için mücadele verirken Sırplar da Belgrad yönetimi özellikle bölgeye mutlak hakimiyet kurmak için gerekirse Arnavutları buradan sürdüler. Hatta etnik temizliğe varan şekilde göçe zorlama gibi politikalar uyguladılar. Tabii bu gelişme Kosova sorununu Sırbistan'ın bir iç problemi olmaktan çıkartıp uluslararası sorun haline getirdi. Avrupalı devletlerin taraflar arasında diplomatik girişimleri yoğun halde sürdü ama bu sonuç vermeyince başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere batılı devletler ve NATO bölgeye müdahale etme gereği duydu ve bölgede özellikle 99 yılında önemli bir NATO operasyonu gerçekleştirildi. Haziran 1999'da Sırp güçlerin geri çekilmesinden sonra bölgeye NATO gücü KFOR, Kosova gücü ve United Nations Mission of Kosovo, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nin diğer kurumları girdi. Aslında NATO operasyonu hukuki olarak uluslararası hukuk tartışmalarını da beraberinde getirdi. Çünkü operasyon Birleşmiş Milletler'in onayı alınmadan yapılmıştı. Zaten Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri Rusya ve Çin'in bu operasyonu veto edeceğini bilen NATO bölgeye Birleşmiş Milletler'den onay almadan müdahale etti ve operasyon tabii ki başladı. Çünkü burada zihinlerde Bosna'daki Srebrenica dahil olmak üzere birçok yerdeki soykırıma varan etnik temizliğin tekrar yaşanması korkusunu yaşayan Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri bölgeye müdahale ettiler. Müdahale sonrasından geçen 9 yıl içerisinde Kosovalı Arnavutlar kurumlarını oluşturaraktan bağımsızlığa giden yolu Batılı devletlerin eliyle bir şekilde süreci tamamladılar ve 17 Şubat 2008 yılında da bağımsızlık ilanında bulundular. Bugün Kosova'nın bayrağının tıpkı Avrupa Birliği bayrağını andırması, lacivert zeminin üzerinde beyaz yıldızların olması ve sarı haritanın olması. Yine her yıl yapılan bağımsızlık, 17 Şubat'ta yapılan bağımsızlık kutlamalarında Amerika Birleşik Devletleri bayrağı açılması ve Amerika lehine Sloganlara yer verilmesi Kosova'yı aslında uluslararası toplum eliyle kurulan bir devlet olarak nitelendirilmemizi herhalde en çarpıcı örneğini verebiliyoruz bu şekilde. Çeşitli tartışmalar ışığında bugünkü duruma gelip baktığımızda aslında Kosova Avrupa'nın en genç ülkesi, ancak Avrupa Birliği'nin Priştine'ye yaptıkları her yıl ayırdığı bütçe, yardım, yine Amerika Birleşik Devletleri'nin ayırdığı yardımlar, askeri olarak bölgeyi desteklemesine rağmen bugün Avrupa'nın en fakir, işsizlik oranının en yüksek olduğu ülke konumunda. Resmi veriler 30 gibi gösteriyor ama resmi olmayan verilerde %50 civarında işsizlik oranından bahsediliyor. Kosova'da tıpkı Yugoslavya Federasyonu'ndan ayrılan diğer devletler gibi yönünü, hedefini Avrupa Atlantik kurumlarıyla işbirliğine yöneltti ve bunlara entegrasyonu, buraya entegrasyonu bir dış politika hedefi olarak belirledi. Ama bu anlamda sadece yapacağı reformlar ve ekonomik şeyler de değil, demokratik yönetim modeli olarak veya bağımsızlık olarak da henüz hazır olmadığının açık bir göstergesi Kosova'da gelinen durum. Bugün Avrupa'nın en genç devletini Birleşmiş Milletler'in 116 üyesi tanıyor. Tabii Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 3'te 2'sinin tanımasını kabul etmesinin yanı sıra Güvenlik Konseyi üyelerinin de hiçbirinin veto etmemesi gerekiyor. Tabii ki Rusya ve Çin'in Kosova'nın bağımsızlığını tanımaması, Birleşmiş Milletler'e üye olmamasını beraberinde getiriyor. Bununla birlikte ayrıca sadece Güvenlik Konseyi üyeleri de değil, yine Birleşmiş Milletler'deki Hindistan gibi, Brezilya gibi, Güney Afrika gibi, İran, Arjantin, Endonezya gibi büyük devletler de Kosova'yı henüz tanımıyorlar. Dolayısıyla NATO ve Avrupa Birliği üyeliği içinde çok uzak bir hedef gözüküyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin de dış politikasında Kosova'nın tanınması konusunda ortak bir karar alabilmiş değiller. Amerika Birleşik Devletleri en başından beri bu bağımsızlığa destek verdi. Zaten Arnavutlar Balkanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli müttefikleri olarak gösterilir. Bugün baktığımızda Boşnaklardan sonra Arnavut halk da bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeye girerek kendilerini Sırplardan kurtardığına inandığı bir devlet konumunda. Ve bugün Kosova'da Avrupa'nın en önemli Amerikan üslerinden biri olan Bondsteel'in bulunması herhalde tesadüf olmasa gerek. İran tabi zaten burada bir Amerikan üssü olduğu için Kosova'yı hiçbir şekilde tanıma gibi bir girişimde bulunmuyor. Rusya kendisine yakın bir devlet olarak tabii ki Sırbistan'ın toprak bütünlüğünü düşündüğü için bu tanıma konusunda hiçbir zaman geri adım atmadı. Tanıma konusunda adım atmadı. Hatta Vladimir Putin'in sözleri hep hafızalara yazılmıştır.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 40 yıldır bağımsız olmasına rağmen Avrupa'nın Kosova'yı tanıyıp KKTC'nin hiçbir devletin tanımamasını ikiyüzlülük olarak nitelendirmiş Rusya Devlet Başkanı Putin. Şimdi bütün bu genel olarak gelişmelere baktığımızda aslında Kosova'daki gelişmeler sadece bölgenin kendi iç sorunu değil, Avrupa Birliği'nin ve uluslararası toplumun da bölgeye yönelik dış politikasını çok etkileyen bir konumda bugün. Avrupa Birliği eliyle, Amerika Birleşik Devletleri eliyle oluşturulmuş iki önemli devlet. Bugün ne Bosna ne Kosova tam anlamıyla bağımsız birer devlet olabilmiş değiller. Her ikisinde de uluslararası toplumun varlığı, daha doğrusu uluslararası himaye yönetimi tam anlamıyla devam etmektedirler. Bu devletlerin artık bu süreçte 20 yılı aşkın bir süreç yaşandı Bosna'da, Kosova'da 12 yıl. Artık uluslararası toplumun yavaş yavaş buradan el çekip yönetimi bu ülkelerin yöneticilerine, bağımsız yöneticilerine teslim etmeleri gerekmektedir. Tabii Avrupa Birliği'nin korkusu tekrar burada milliyetçiliğin hortlaması belki bu konuda çekingen davranmasında sebep. Ama bölgeye sunulan Avrupa Birliği perspektifi, Avrupa Birliği'ne tam üyelik perspektifi bugüne kadar bölgedeki çatışmasızlık sebebinin en büyük kozu aslında, en büyük noktası. Bu faydalı oldu mu? Evet. O dönemden beri bölgede önemli bir çatışma, etnik temizlik gibi olaylara rastlanmadı. Ama şu da unutulmamalıdır ki etnik milliyetçilik bölgenin bir gerçeği. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin kendi iç sorunlarını halledip bölgenin Avrupa entegrasyonu ile ilgili yeniden eski gösterdiği ivmeyi göstermesi gerekiyor. Aksi takdirde milliyetçi liderlerin bu eline bu ivmeyi kaybetmesi, daha doğrusu bu ülkelerin Avrupa Birliği'ne üye olma motivasyonunu kaybetmeleri milliyetçi liderlerin ekmeğine yağ sürecek gibi gözükmekte. Çok yakın zamanda baktığımızda aslında bütün istenilen şartları yerine getirmelerine rağmen geçtiğimiz aylarda Makedonya ve Arnavutluk Avrupa Birliği'ne müzakerelere başlaması için masaya oturtulduğunda Fransa bunu henüz Avrupa Birliği'nin bir takım sorunları olduğunu öne de sürerek, tabii Brexit'le de uğraşıyorlardı, öne sürerek reddetti. Bu Makedonya ve Arnavutluk'ta büyük bir hoşnutsuzluğa sebep oldu. Ama tabii ki Avrupa Birliği'nin bazı iç sorunlarını çözdükten sonra, Brexit sorununu da hallettikten sonra bölgeye yönelik yine yeni bir perspektif oluşturacağını görebiliyoruz. Aksi takdirde eğer bu ülkeler Avrupa Birliği'ne üyelik motivasyonlarını kaybettikleri takdirde 20. yüzyıldaki çatışma ortamına geri dönülmesinin çok da uzak olmadığını söyleyebiliriz. Mesela Kosova'nın bugün kuzeyindeki Mitrovica bölgesinde ve birçok yerde yaşayan etnik Sırplar yönetime katılmayı reddediyorlar. Bosna'da bir hükümet Oluşum süreci 2 yıla yakın sürüyor. Demek ki bölgede henüz normalleşme tam anlamıyla başarılabilmiş değil. Bölgede her zaman tekrar Balkanların barut fıçısına dönüşme potansiyelinde mevcut olduğunu söylememiz çok da yanlış olmayacaktır. Bugün Sırbistan hala Kosova'yı kendi topraklarının bir parçası olarak tanıyor. Kosova ile Sırbistan arasında ilişkiler düzelmeden de ne Kosova'nın ne Sırbistan'ın Avrupa Birliği veya NATO gibi Atlantik kurumlarına üye olması mümkün değildir. Avrupa Birliği bölgeden elini çektiği an dediğimiz gibi bölge tekrar çatışma ortamına sürüklenebilir. Çünkü önlerinde bir örnek var. İstikrar İşbirliği paketinde Hırvatistan'ı Avrupa Birliği üyesi yaptılar. Fakat ondan sonra bu süreç dondu. Dolayısıyla sıranın hep kendilerine gelmesini bekliyor bölge ülkeleri. Bu sebepten de Avrupa Birliği'nin bölge ile ilgili ne istediğini, ne yapması gerektiğini daha net olarak karar vermesi gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.